Merhaba arkadaşlar, bu videomda transparan yazı efekti nasıl yapılır sizlere adım adım gösteriyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk önce resmimizi yüklüyoruz. Ben Mike Tyson'ı kullandım öylesine yani. Şimdi resmimizi yüklü arkadaşlar. Buradan hızlı seçim aracından Mike Tyson'ı seçip arka planı kaldırmak. Ama ben bunu kullanmayacağım. Google'da Patron diye bir uygulama var, site var. Oraya resminizi yüklüyorsunuz. Tek tık ile kaldırıyor yani. Çok basit bir şekilde kullanımı var. Ücretsiz bir de. Anlatmıştım. Buraya linkini bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını. Şimdi önceden resmin arka planı kaldırılmış olan resmimizi buraya yüklüyorum. Görmüş olduğunuz gibi resmin arka planı yok. PNG bir şekilde. Resmi büyüttüm. Az ya büyümesi lazım ve tamamdır. Şimdi buraya yazımızı yazıyoruz. Mike Ctrl T, yazımızı biraz büyütelim. Yazımızı büyüttük. Şimdi Tyson yazdık. Bunu da buradan biraz daha büyütelim. Mike Tyson. Görmüş olduğunuz gibi yazıları büyüttük. Yazımızı yazdık arkadaşlar. Şimdi resmin arka planı kaldırılmış olan resme tıklıyoruz. Buradan Ctrl C diyoruz. Bunu yukarıya atıyoruz arkadaşlar. Yazılar arkaya geçti. Buradan yazıları tekrar Ctrl C ile kopyalıyoruz. Buradan yazıları yukarıya atıyoruz. Tyson'ı da kopyalıyoruz yazıyı. Yukarıya attık arkadaşlar. Şu anda böyle oldu. Görmüş olduğunuz gibi arka kısmında bir yazı da kaldı. Tekrar düzeltelim. Şimdi burada yapmamız gereken çok basit arkadaşlar. Buradan yazının üstüne tıklıyoruz. Dolguyu 0 yapıyoruz. Yazı kayboldu, merak etmeyin. Şimdi tekrar gelecek. Transparan bir şekilde gelecek. Sağa tıklıyoruz. Karıştırma seçenekleri. Benimki Türkçe olduğu için karıştırma seçenekleri diyor. Sizinki İngilizce ise Blending Mode diyecek. Buradan kontrole tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yazımız transparan oldu. Şimdi buradan rengi değiştirebilirsiniz. Siyah yapabilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben beyaz yapıyorum. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi transparan bir şekilde uyguladı. Şimdi diğer yazımıza geliyoruz. Buradan dolguyu 0 yapıyoruz. Sağ tıkladık. Karıştırma seçenekleri. Kontrolü seçtik arkadaşlar. Tamam dedik. Görmüş olduğunuz gibi transparan yaz efekti bu kadar kolaydı. Basit bir şekilde anlattım size. Şimdi buraya bir iki de güzel gözükmesi için bir şeyler yapalım. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar.
Öncelikle arka fonu, en arkadaki resmimizi seçiyoruz. Buradan tıklıyoruz. Siyah beyaz yapıyoruz. Ondan sonra tekrar yine seçtik. Buradan düzeylere basıyoruz arkadaşlar. Arkayı biraz daha siyah yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Arka koyulaştı arkadaşlar, gördünüz. Şimdi bir iki resim daha ekleyelim. Güzel gözükmesi için. Buradan önceden kaldırmış olduğum, görmüş olduğunuz gibi resimler bulunmakta. Bunu sol tarafa atalım arkadaşlar. Resmimizi sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi Ctrl T yapalım. Biraz yamultalım. Yamulttuk. Bir resminde yaşlı haline atalım. Bunu da biraz şöyle yamultalım. Resmi katmanını değiştirelim alta. Biraz büyüttük mü? Biraz da yamultalım. Böyle daha güzel gözüktü bence. Transparan yazı efekti yapımı bu kadardı arkadaşlar. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada yapmış olduğumuz resim nasıl oldu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere.